Günaydın arkadaşlar. Hava Ankara'da kapalı bugün. Ama bir işe bisikletle gitme videosuyla karşı karşıyayız. Bakalım yağmura yakalanmadan. Şu an havaya bakın, böyle kapalı ama çok güzel bir rengi var. Bir yerlerden yağmur geliyor. Önümde bir dört kilometrelik yol var. Umarım yakalanmam. Ama sanki yağmurun üstüne gidiyorum gibi duruyor. Fark ettiyseniz bisiklet yolundan çıktım. Bir gölet oluşmuştu. Ona girmek istemedim. Saçma bir durum oldu ama. Günaydın. Bisiklet kullanıyorsunuz herhalde gidip gelirken.
Çok değil. Daha yeni başladım.
He. Şey, kask kullanın.
Alacağım. Ha, zaten kısa mesafe şuraya kadar gidiyorum.
Hmm. Olsun ya, çok tehlikeli. Pardon. Evet arkadaşlar, güneş açtı. Yağmura yakalanmadık. Yolda çok sevdiğim, çok değerli bir bisikletçi abimizle karşılaştık. İmran abi. İmran abi e, uzun yıllar bisiklet sürüyor. Kendisinin bir de bir Everesting rekoru var. Ankara'da ilk yapan, Türkiye'de de belki de ilk yapanlardan biridir.
Tam yanaşırsan ama iyi olur. Başımızı geçecek o yüzden. Tamam.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gençlik Caddesi'ne doğru fena bir kaptıracağız. Pardon ya, Gençlik Parkı sağ tarafında kalacak. Ve rüzgar nereden esiyor bakalım. Yok, rüzgar karşıdan esiyor.
Woo! Oh, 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 oh. Boktan bir yol. Ben buradan gelmem demiştim bir daha ama unuttum bak yine. Of. Rüzgara bak. Of of of. Rüzgar kötü, fena. Karşıdan çok esiyor. Ben arkamda olur diye şöyle bir çıktım ama değilmiş. Neyse. Zaten yolun o tarafı da çok kötüydü.